Herkese merhabalar.
Selamlar.
Başka güzel bir Bodrum gününden daha herkese günaydın. Bugün neredeyiz?
Torba. <laughs>
Torba'dayız. Bugün günlerden Torba. Dün bütün gün Bitez'deydik. Bitez'in denizini o kadar çok özlemişiz ki akşama kadar denizden çıkamadık. Burası neresi? Biraz bakalım anlat. Merkeze uzaklığı nedir?
Evet, Torba'dayız dostlar.
Denizi nasıldır?
Yaklaşık on dakika mesafede merkeze. Gerçekten e, gönül rahatlığıyla buraya gelip e, Torba'da denizinize girebilirsiniz. Güneş e, burada da, deniz burada da çok güzel. Burası e, Voyage'ından tutun Rixos'una kadar.
Tor var.
Tor, evet Tor var yine. Yine birkaç tane daha yıldızlı güzel oteller, beş yıldızlı oteller var.
Beş yıldızlı oteller.
Buraya mutlaka uğrayın. Neden uğrayın? Ee, bura Yarımada'nın kuzey tarafında kalıyor.
Biraz rüzgarlı o yüzden. Ama tatlı bir rüzgar.
Biraz hafif hafif rüzgar, evet tatlı bir rüzgar ama denizi gerçekten çok güzel, berrak.
Burası zaten Bodrum'un en yeşil koyu.
Evet.
Yeşil ve mavinin birleştiği yerdeyiz. Bugün bütün gün burada olacağız.
Evet, saklı cennete bekliyoruz.
Aynen, bol bol yüzeceğiz.
Dostlar, saatlerdir denizdeyiz. Tüm günümüzü denizde geçirdik. Şu anda saat beşe geliyor neredeyse. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel bir gündü. Torba'da geçirdiğim en güzel günlerden bir tanesiydi. Su, deniz harika. Ee, kesinlikle bu koya uğramayı unutmayın. Burası teknecilerin bir sığınağı gerçekten. Ee, görmektesiniz zaten arka tarafta da tekneciler yoğun bir şekilde burada e, kendilerini koğuşlandırıyorlar. Bu arada ben fazla durmama gerek yok.
Hala doymadın mı denize?
Hemen, hemen devam.
<laughs> Hadi bye.
Geçen yaz dubalar daha gerideydi. Şu an bayağı öne çekmişler. Çünkü burasının şöyle bir özelliği var. Hemen derinleşiyor. Yani Bitez denizi gidiyorsun gidiyorsun yüz metre falan derinleşmiyor. Bu da aksine böyle bir iki metreye hemen derinleşiyor. O yüzden güvenlik amaçlı bu yaz böyle dubaları bayağı öne çekmişler. Geçen sene daha gerideydi. Hey aşma orayı, ne yapıyorsun sen? Köpek balığı mı geldi? Bu yaz biliyorsunuz her yerde bir köpek balığı muhabbeti var. Biraz da korkarak <laughs> giriyorum ben denize ama. Ne oldu orada?
Kanca var, kanca.
Dikkat et, geçme dubayı. Şöyle etrafta göstereyim. İşte şu an saat beşe doğru geliyor. O yüzden biraz e, dalgalanmaya başladı deniz. Gündüz saatleri de daha da dümdüz oluyor. Çok güzel. Gerçekten Torba en sevdiğimiz koylardan bir tanesi. Yani Bodrum'a gelip de Torba'ya gelmemek olmaz gerçekten ya. Cennetten bir köşe. Herkese merhabalar.
Selamlar.
Bodrum'u gezmeye devam ediyoruz. Bodrum gecelerinde dolaşmaya, eğlenmeye devam ediyoruz. Gerçekten Bodrum hız kesmeden devam ediyor. Gündüz denizlere girmeye doyamıyoruz, yüzmeye doyamıyoruz. Akşam da eğlenmeye, dans etmeye doyamadık. Biliyorsunuz başta da dediğimiz gibi bu yaz kısa süreli geldiğimiz için hiç durmadan uyumak bile istemiyoruz. Her gün üç saat, dört saat uykuyla duruyoruz. Ya uyuyarak, yemek yerken hiçbir şeyle zaman kaybetmek istemiyoruz.
Felaket zor ayaktayız.
Atıyor.
Takviyelerle ayaktayız dostlar.
Yataktan kalkar kalkmaz kendimizi denize atıyoruz. Akşam da hemen bir duş, bir hazırlanma, gene kendimizi böyle sokaklara, gecelere akıyoruz. Çok güzel, harika. Gerçekten hız kesmeden dördüncü günümüzde miyiz bugün?
Evet.
Harika geçiyor, çok güzel gerçekten. Ve neredeyiz? Şu an neredeyiz? Hangi koydayız?
Gümbet'teyiz. <laughs>
<laughs> Aynen, Bodrum'a zaten gece hayatı deyince, eğlence deyince akla ilk gelen koy tabii ki de herkesin bildiği gibi Gümbet. Bugün günlerden cuma, bilerek böyle hafta sonuna doğru Gümbet'i ayırdık. Daha böyle hareketli, eğlenceli oluyor diye. Şu an saat akşam on olduğu için daha yeni yeni başlıyor. Tam bir hareket yok. Biz biraz gezeceğiz, dolaşacağız, bir şeyler içeceğiz ve sonra hep beraber Bodrum gecelerini yaşayacağız.
Evet, Gümbet e, her zaman gibi canlı, dipdiri, Bodrum'u ayakta tutan e, yerlerden bir tanesi. Dolayısıyla mekanlar full, çakılı dolu.
iki bin yirmi üçte de ben şunu gördüm. E, Gümbet adından söz ettirecek. Bodrum'da gece hayatı deyince Gümbet akla gelir. E, dolayısıyla biz burada olmaktan çok memnunuz.
Aynen öyle.
E, burada eğlenen insanları gördükçe biz de mutlu oluyoruz tabii ki. Sizleri de Gümbet gecelerine bekleriz.
Aynen öyle. Buraya adımımızı atar atmaz böyle bir enerji geliyor. Böyle bir kıpır kıpır oluyor gerçekten. Şu an o zaman ne yapalım? Nereden başlayalım?
Biraz dolaşalım.
Biraz bu paşanın olduğu, bir yuvanın olduğu yerdeyiz. Bu caddeden gezmeye başlayalım o zaman.
Hadi bakalım. Evet dostlar, Central Bar'dayız. Şu anda Gümbet'in en e, göbek yerinde. Ben şunu söyleyebilirim. <laughs> Buraya geldiğinizde bir kokteylinizi söyleyin, masaya oturun ve bütün Gümbet'i, bütün Gümbet'i buradan izleyebilirsiniz. Cadde ayağınızın altında. İstediğiniz şekilde oturabilirsiniz. Central Bar'ın ee, sahibi de gerçekten Hakim Bey çok ilgili. Öneriyorum burayı. Özellikle gelmenizi. Kokteylleri çok güzel. Bizzat kendi yapıyor kokteylleri. Dolayısıyla buradaki kokteylleri tatmanızı isterim. Evet, şimdi Alora'dan çıktık. Mekandan daha aşağıya doğru iniyoruz. Buradaki mekanları göstereceğiz sizlere.
Herkese merhabalar. Bir başka harika Bodrum gününden daha herkese günaydın.
Selamlar.
Bodrum'u gezmeye devam ediyoruz. Bodrum denizlerinde yüzmeye devam ediyoruz. Her gün başka bir Bodrum'un koyundayız. Her gün başka güzel denize giriyoruz. Bugün neredeyiz?
Türkbükü. <laughs>
Aynen, Türkbükü'ne geldik. En sevdiğimiz denizlerden biri bu da kesinlikle. Denizi o kadar pırıl pırıl ki içindeki balıkları görüyorsunuz. Muhteşem bir denizdeyiz. Hava çok güzel. Artık Eylül'ün sonuna doğru gidiyoruz. Arasında ortasında geçtik ama ona rağmen hava çok sıcak. Deniz suyu çok sıcak. Aşırı keyif alıyoruz burada olmaktan. E, Türkbükü biliyorsunuz geceleri de çok meşhur, çok ünlü bir yer. Biz şu an gündüz bütün gün denizde olacağız ama akşam da gece de bu Türkbükü gecelerine akacağız tabii ki. Öyle çok güzel bir gün daha bizi bekliyor. Bakalım neler olacak.
Hep beraber Türkbükü'nde güzel bir gün geçireceğiz dostlar. Biz de heyecanlıyız inanın, çünkü bu sene ilk seyahatimiz buraya. Ee, özlemişiz.
Özlemişiz. Senede bir gün geliyoruz.
Değişiklikler var. Bunlarla ilgili, yeni mekanlarla ilgili size tüyolar vereceğiz. Ee, güzel yerler sunacağız.
Burası bu arada Bodrum merkezi biraz uzak değil mi? Bir yaklaşık bir yarım saat falan geliyorsunuz.
Yarım saat falan.
Ama bu yola geldiğinizde kesinlikle değiyor gerçekten. Yani Bodrum merkezde de denize girdik biz kalenin orada biliyorsunuz. Ama oradaki denizle kıyaslanamayacak kadar çok güzel yani gerçekten. En sevdiğimiz ilk üç koydan, en sevdiğimiz ilk üç denizden birindeyiz. O zaman daha fazla da biz böyle beklemeden bir an önce kendimizi denize atmak istiyoruz.
İşte fena olmaz.
Hadi hep beraber bu güzel serin sulara atlayalım o zaman. <laughs> O kadar güzel ki gerçekten şu an bir saat oldu denize gireli ama bir saattir hala çıkamadım artık, her yerim buruştu. Ama hala çıkmayacağım, biraz daha yüzeceğim. Nasıl aşkım deniz, Türkbükü denizi?
<laughs> Müthiş, müthiş, harika.
Neler hissediyorsun bakalım?
Gerçekten dostlar, e, özlemişiz. E, gerek suyu, gerek e, bu güneşi.
Pırıl pırıl deniz ya. Böyle bir şey olamaz.
Ee, gerçekten ben de çok e, beğendim, çok beğendim. Bu sefer e, çok daha farklı Türkbükü. Neden derseniz sanırım insan kalabalığı yok.
Sakin ya bir de. Aynen. Eylül sakin ya. Çok güzel.
Eylül'de Türkbükü bir başka güzel. Dolayısıyla e, Eylül'ü tavsiye ediyoruz size şiddetle.
Kesinlikle.
<laughs>
Asla soğuk değil. Ne su ne hava.
Müthiş, müthiş Türkbükü her zaman gibi Türkbükü dostlar.
Aşkım beni de deniz kızı yaptın kendin gibi. Sen deniz çocuğuydun.
Eh, sorma, sorma.
Denizden çıkamıyorum. <laughs> Biri beni durdursun.
Ben balık gibi denizde büyüdüğüm için
Ben sonradan balık oldum. Ha, boğulacağım şu an.
<laughs> deniz kızı oldu aşkım.
<laughs> Harika, süper. Her şey çok güzel. Biz bütün gün denizdeyiz. Sonra artık Türkbükü gecelerinde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Herkese tekrar merhaba.
Selamlar.
Sonunda denizden çıkabildik. Artık güneş de battı. Yavaş yavaş böyle Türkbükü akşam saatlerine doğru giriş yaptık. Hazırlandık, giyindik, süslendik. Şimdi Türkbükü gecelerine bakacağız. Bakalım nereler değişmiş, neler olmuş. Hafif de güneş battıktan sonra biraz rüzgar da çıkmaya başladı. Çok tatlı bir böyle yaz akşamı serinliği var.
Evet.
Çok güzel yani gerçekten.
Güzel bir akşama başlıyoruz. Ee, güzel bir gündü. Denizde geçirdik, plajda geçirdik. Ee, güneş battı, batar batmaz da artık akşamlara hazırlık başladı mekanlarda.
Biraz da geç kaldık aslında. Doyamadık çünkü <laughs> denize. Denize yüzmeye doyamadık.
Aynen, aynen.
Çok güzeldi. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor.
Hep beraber.
Hadi o zaman Türkbükü gecelerine.
Hemen yanında çarşının hemen yanında ses var. Gürültü buradan geliyor. Gençler burada genelde. Türkçe müzik yapıyorlar. Sol taraf ses, sağ taraf Rapçi Uzi sekiz Ağustos'ta on altı Ağustos'ta burada çıkmakta. Mekanlar boş dostlar. Çok zayıf buluyorum. Bodrum için, Bodrum için çok zayıf. Mekanlarda ben şunu gördüm. Ee, hiç bu kadar boş görmemiştim. Türkçesi bu. Çok boş. Ve Gazi. Gazi'yi görmektesiniz. Burada da yine güzel bir restorandı.
Evet, Bodrum'a her gelenin Bodrum'dan ayrılmadan önce yaptığı gibi biz de Bodrum'dan ayrılırken Bodrum'un tepelerine çıkarak eşsiz Bodrum manzarasını son kez izlemek istedik. Kaleyle son kez vedalaşmak istedik. Harika bir on gün geçirdik. Gerçekten Bodrum'a doyamadık ama biz geçen sene iki ay kaldığımızda da Bodrum'a doyamamıştık zaten. Bir sonraki yaza kadar Bodrum'la vedalaşıyoruz. Çok güzel anılarla ayrılıyoruz buradan. Sizlerle de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.